Allah en yüce. Anarım seni Allah'ım hamd ile. Bariktir ismin senin, yücedir şanın senin, senden gayri ilah yok. Racim şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman-ı Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a. Rahman'a, Rahim'e. Maliki yevmiddine. Biz yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. İlet bizi yolun doğrusuna. O yol ki en'am verdin ondakilere. Gayrisine değil, değil mağduba ve dalline. Allah en yüce. Anarım ki Rabbim azimdir. Anarım ki Rabbim azimdir. Anarım ki Rabbim azimdir. İşitti Allah hamd edenin hamdini. Rabbimiz hamd sanadır. Allah en yüce. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Allah en yüce. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Rahmanur Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a, Rahman'a, Rahim'e, din gününün malikine, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. İlet bizi yolun doğrusuna, gayrisine değil, değil mağduba ve dalline. Allah en yüce. Anlarım ki Rabbim azimdir. Anlarım ki Rabbim azimdir. Anlarım ki Rabbim azimdir. İşitti Allah hamd edenin hamdini. Rabbimiz hamd sanadır. Allah en yüce.
Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Allah en yüce. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Tahiyyat Allah'a, tayyibat ve salavat. Selam sana ey Nebi ve rahmet Allah'ın ve bereketi. Selam bize ve kulların salihlerine. Şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadet ederiz ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Allah'ım salat et Muhammed'e ve âline Muhammed'in, tıpkı salat ettiğin gibi İbrahim'e ve âline İbrahim'in, sen Hamid ve Mecid olansın. Allah'ım barik kıl Muhammed'i ve âline Muhammed'in, tıpkı barik kıldığın gibi İbrahim'i ve âline İbrahim'in, sen Hamid ve Mecid olansın. Rabbimiz, bize dünyada iyilik ver ve ahirette iyilik ver ve ateşin azabından bizi koru. Ey merhametler merhametlisi. Allah'ım mağfiret et bana, anneme, babama ve bütün müminlere hesap için kalkıldığı gün. Esselamu aleyküm ve rahmet Allah'ın ve bereketi. Esselamu aleyküm ve rahmet Allah'ın ve bereketi üzerinize olsun. Allah en yüce. Anarım seni Allah'ım hamd ile. Bariktir ismin senin, yücedir şanın senin, senden gayrı ilah yok. Racim şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a. Rahman'a, Rahim'e. Maliki yevmiddine. Biz yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. İlet bizi yolun doğrusuna. O yol ki en'am verdin ondakilere. Gayrisine değil, değil mağduba ve dalline.
Allah en yüce. Anarım ki Rabbim azimdir. Anarım ki Rabbim azimdir. Anarım ki Rabbim azimdir. İşitti Allah hamd edenin hamdini. Rabbimiz hamd sanadır. Allah en yüce. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Allah en yüce. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Anarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Rahmanur Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a, Rahman'a, Rahim'e, din gününün malikine, yalnız sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. İlet bizi yolun doğrusuna, gayrisine değil, değil mağduba ve dalline. Allah en yüce. Anlarım ki Rabbim azimdir. Anlarım ki Rabbim azimdir. Anlarım ki Rabbim azimdir. İşitti Allah hamd edenin hamdini. Rabbimiz hamd sanadır. Allah en yüce. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Allah en yüce. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Anlarım ki Rabbim âlâdır. Allah en yüce. Tahiyyat Allah'a, tayyibat ve salavat. Selam sana ey Nebi ve rahmet Allah'ın ve bereketi. Selam bize ve kulların salihlerine. Şehadet ederiz ki Allah'tan başka ilah yoktur. Şehadet ederiz ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Allah'ım salat et Muhammed'e ve âline Muhammed'in, tıpkı salat ettiğin gibi İbrahim'e ve âline İbrahim'in, sen Hamid ve Mecid olansın. Allah'ım barik kıl Muhammed'i ve âline Muhammed'in, tıpkı barik kıldığın gibi İbrahim'i ve âline İbrahim'in, sen Hamid ve Mecid olansın. Rabbimiz, Bize dünyada iyilik ver ve ahirette iyilik ver. Ve ateşin azabından bizi koru. Ey merhametler merhametlisi. Allah'ım mağfiret et bana, anneme, babama ve bütün müminlere hesap için kalkıldığı gün. Esselamu Aleyküm ve rahmet Allah'ın ve bereketi. Esselamu Aleyküm ve rahmet Allah'ın ve bereketi üzerinize olsun.